Beşiktaş'ın 2 yıllık Karius macerası sona erdi. Oysa çok büyük umutlarla gelmişti siyah beyazlı kulübe. Uzun yıllar Beşiktaş'ın kalesini koruyacağı düşünülüyordu. Öyle ya, son yılların belki de en kariyerli kaleci transferiydi ancak olmadı. Karius neden başaramadı? Yaşadığı sıkıntılar nelerdi? Son dönemde yönetimle ne gibi problemler yaşadı? Bundan sonra ne olacak? Daha da önemlisi Utku ve Ersin bekleneni verebilecek mi? Bunları konuşacağız. Videomuz başlıyor. Sizlere öyle klasik videolardaki gibi 1993'te Almanya'da doğdu, dedesi sayesinde futbolcu oldu ya da Stuttgart altyapısından daha 16 yaşında Manchester City'ye gitti gibi detayları vermeyeceğim. Bunları anlatmayacağım. Bu bir hayat hikayesi videosu olmayacak çünkü zaten performans kötü olsa Liverpool'a kadar gitmezdi. Biz biraz hikayeyi bu sefer ortasından başlatacağız. 2017-18 sezonu Karius'un kariyerindeki en iyi sezon. Liverpool'un Şampiyonlar Ligi'ndeki tüm maçlarında 90 dakika sahada kalıyor Karius. 13 maçın 6'sında kalesinde gol dahi görmüyor. Ligde ise kaleci Mignolet sakatlanıyor ve sezonun ikinci yarısında neredeyse 20'ye yakın maça çıkıyor. Bu maçların 10'unda yine kalesinde gol dahi görmüyor. 2018 Mayıs'ında herhalde ondan mutlusu yok. Hem Premier Lig'in en iyi kalecileri arasında hem de Alman basını artık onu milli takım için en önemli adaylardan biri olarak gösteriyor. Ve o Şampiyonlar Ligi finali Karius'un hayatının en iyi sezonunu bir maçta yerle bir ediyor. Finalde Real Madrid karşısında Liverpool'u adeta yaptığı hatalarla tek başına kupadan ediyor Karius. Yaptığı hatalar o kadar korkunç ki maç içerisinde kafasına darbe aldığı ve o darbe nedeniyle bilincini kaybettiği bile iddia ediliyor. O derece vahim hatalar yapıyor maçta. Korkunç final maçı sonrası şehre bile dönemiyor. İngiliz medyası tüm gücüyle ona yüklenirken taraftarlar çok öfkeli. Sosyal medyadan evindeki posta kutusuna kadar her yerde ölüm tehditleri var. Karius tam anlamıyla psikolojik bir çöküntü içerisinde. Üstelik kız arkadaşı da bu tehdit mesajları yüzünden onu terk ediyor. Evinden dahi uzun süre çıkamıyor Karius ve bu yaşananlar onun tüm özgüvenini yok ediyor ki bu bir kaleci için belki de olabilecek en korkunç durum. Liverpool bu tepkiden dolayı onu bir anda gözden çıkartıyor. Beşiktaş'a gelme hikayesi de böyle başlıyor çünkü bu kadar büyük bir kariyerin zaten kolay kolay Türkiye'ye gelmemesi lazım. Tüm bu yaşananlar onu İstanbul'a doğru itiyor. Tabii şu anda Karius'un performansı çok fazla sorgulanıyor ama o dönem transfer olduğunda, Türkiye'ye geldiğinde açıkçası kötü hamle diyen pek fazla kişi yoktu. Fabri kendi isteğiyle Premier Lig'e gitmişti. Beşiktaş'ın kaleciye ihtiyacı vardı. Karius hatalı goller yese de finalde iyi bir Alman kaleciydi. Beşiktaş yönetimi formsuz mutsuz birçok ismi, Gomez'i, Demba Ba'yı, Sosa'yı Tekrardan zirveye çıkartmıştı. Karius burada gelir ve tekrardan zirveye oynar diye düşünüyorlardı. Ancak o dönemde onun psikolojisinin ne durumda olduğunu kimse hesap edemedi. Türkiye'ye beyaz bir sayfa açmak için geliyor Karius. 3-4 maç fena oynamıyor. Ancak kimsenin anlamadığı bir tutukluk var. Herkes ondan maç kurtaran kaleci performansı beklerken Karius biraz donuk kalıyor. Avrupa Kupası maçları başlayınca film bir anda kopuyor. Karius Malmö maçında yine inanılmaz bir hata yapıyor ve tüm Avrupa basını tekrardan onu konuşmaya başlıyor. Benzer bir hatayı Sarpsborg maçında da gerçekleştiriyor ve özgüveni tekrardan yerle bir oluyor. Karius'un en büyük problemi tam olarak da bu. Kötü gol yediği zaman, maçı kaybettirdiği zaman toparlanması 3-4 maç sürüyor. Hatalı goller yedikten sonra Karius bir türlü performansını tekrardan yukarı çıkartamıyordu. Ligde de benzer hatalar yapınca bir anda taraftarla arasındaki bağ da kopuverdi. Fabri çok seviliyordu çünkü kısa sürede bizden biri gibi olmuştu. Üstelik başarılıydı. Karius'un birçok handikapı vardı. Hem iyi oynamıyordu hem de çok soğuktu. Tepkilere karşı bile dönüp tribüne bakmıyordu. İşte burada teknik heyetin dahi çözemediği en önemli konu onun umursamazlığıydı. Protestoya, tepkiye, teknik direktörün azarlamasına hiçbir şekilde reaksiyon vermiyordu. Ve kariyerinde kolay kolay hiçbir futbolcusu için olumsuz konuşmayan Şenol Güneş bile artık dayanamaz hale gelmişti.
Loris Karius elektriği, heyecanı, coşkusu donuk. Takıma ait olma duygusunda bizim de anlayamadık, çözemediğimiz bir sorun var ya. Bende de hata var.
Karius bir hafta sonra yayıncı kuruluşa konuşmuş, ben tepkilere alışığım, hocanın bu tutumu beni rahatsız etti demişti. Alman kaleci takıma uyum sağlayamamasının faturasını Şenol Güneş'e kesmiş ancak pek de inandırıcı olamamıştı. Geçen sezon 30 lig maçında 39 gol yemiş, Avrupa'da ise çıktığı 5 maçta 10 tane gol yemişti. Gerçekten de çok korkunç bir tabloyla karşı karşıyaydı Beşiktaş. Şimdi bu dakikaya kadar Karius'un kötü performansını hep o Real Madrid maçına, final karşılaşmasında yaptığı hatalara bağladık. Doğru, çok ciddi bir travma geçirmişti. Psikolojisi bozulmuştu ancak kötü performansının tek sebebi o değildi. Karius küçük yaşlardan itibaren parlak bir sporcuydu ve hep yukarıya hedefledi. Alman milli takımı için aday kalecilerden bir tanesiydi. Liverpool'un bir numaralı kalecisiydi. Üst düzey top oynuyordu, iyi maaş alıyordu ve de yakışıklıydı. Almanya'nın en güzel modelleriyle çıkıyordu. Tam anlamıyla dört dörtlük bir hayatı vardı. Açık konuşalım, burayı biraz küçük gördü. Protestoları, yapılan eleştirileri hiçbir şekilde dikkate almadı. Performansını yükseltmek için hiçbir ekstra çalışma yapmadı. Neredeyse her milli maç arasında tatil yaptı, Amerikalara gitti, kız arkadaşlarıyla görüştü. Karius'un burada iyi olmak gibi bir derdi yoktu. Premier Lig'den geldim diyordu. Süper Lig'i çok fazla önemsemiyordu. Bu tavrını da her fırsatta gösteriyordu. O yüzden de mesele sadece psikolojik değildi aslında. Sezon sonunda hoca değişti Ancak Karius değişmedi. Abdullah Avcı ile başlayan sezonda Karius performansını bir türlü yükseltemedi. Daha geçen Ocak ayında Altınordu ile oynanan hazırlık maçında yediği o acayip gol ise Karius'un ruh halini gösterir gibiydi. Alman kalecinin aklı ne yazık ki sahada değildi. Abdullah Avcı'dan sonra Sergen Yalçın geldi ve açıkçası Karius'ta çok büyük bir değişiklik olmadı. Evet, hatalı goller çok fazla yemedi Sergen Yalçın döneminde ama o maç kurtaran kaleci hüviyetine bir türlü kavuşamadı. Bu süreçte 67 maçta tam 97 tane gol gördü kalesinde. Beşiktaş tarihinde bu kadar kötü ortalamaya kolay kolay hiçbir kaleci ulaşamamıştı. Gelelim sözleşme fesih konusuna. Karius sahada pek Alman gibi oynamasa da saha dışında tam anlamıyla bir Almandı. Yani profesyoneldi. Kulübün içinde bulunduğu ekonomik krizi, mali sıkıntıları kabullenmek istemiyordu. Maaşlar geç yatıyordu ve Karius bu durumu kabul etmiyordu. Bunu yapmak zorunda mıydı? Elbette değildi. Ancak bu berbat performansın karşılığında da insan elbette biraz da fedakarlık bekliyor. Karius o fedakarlığı yapmadı. Geciken maaşlar nedeniyle önce Futbol Federasyonu'na, daha sonra FIFA'ya ihtarname yolladı. Beşiktaş yönetimi alacaklarının bir kısmını verebiliriz şeklinde teklif yaptı. Karius tamamını isterim dedi. Bu teklifi kabul etmedi. Anlaşamadılar. İhtarnamenin tarihi dolunca Karius sözleşmesini feshetti. Bundan sonrasını hukuk çözecek. İş FIFA'lık oldu. Büyük bir ihtimalle Karius geçmiş dönem parasını da gelecek dönem parasını da alacak. Büyük bir kayıp mı? 300-400 bin euroluk Beşiktaş oynamadığı maçlar için ona para ödemiş olacak. Bu durumun en büyük artısı ise Utku Yuvakuran ve Ersin Destanoğlu'nu artık görebileceğiz. Şimdi iki kaleciye baktığımız zaman Utku'nun daha tecrübeli olduğunu söyleyebiliriz. Yaş itibariyle bir kere daha büyük. Bunun dışında Beşiktaş'la kupa maçlarına çıktı, hazırlık maçlarına çıktı. Yani stat atmosferini biliyor, taraftar baskısını biliyor, Vodafone Park'ı biliyor. Bunlar Utku'nun artıları. Ersin'in ise enteresan bir milli takım performansı var. Utku 23 yaşında sadece 2 kez milli olmuş. Ersin Destanoğlu ise 19 yaşında ve 17 kez milli oldu. Genç milli takım performansı da önemli. Sonuç itibariyle Ersin de birçok uluslararası maça çıkmış durumda. Mevzuya iyi yönden bakmak lazım. Karius'un gitmesi bu iki kaleciyi görmek açısından çok önemli. Çünkü normal planlamada Beşiktaş 2 tane kaleci almak istiyordu. Şimdi önümüzde 8 tane lig maçı var ve bu iki kaleci formayı kapmak için kıyasıya bir mücadele verecekler. Eğer bir tanesi bile iyi performans gösterse Beşiktaş'ın da büyük bir kar, çünkü iki kaleci almaktan vazgeçecekler. Belki de ikisi birden çok iyi oynayacak ve Beşiktaş kaleci transferi yapmayacak. Bu açıdan bakıldığında artık şans ellerine gelmiş vaziyette. Kendilerini gösterme zamanı geldi. Bu şansı iyi kullanırlarsa hem kulüp Hem de kendileri kazanacak. Karius'e gelince bu saatten sonra kolay kolay performansını tekrardan yukarıya çekmesi bence zor gözüküyor. Çünkü onun problemi fiziksel değil, tamamen mental. Kafasını sahaya veremiyor. Sahaya veremediği için de başarılı olamıyor. O yüzden de kendisine hoşça kal diyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. La première moitié de match.